Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Kendimi tanıtarak başlamak istedim. Adım Beyza, Hataylıyım. Konya'da Selçuk Üniversitesi'nde Arap Dili ve Edebiyatı bölümü okuyorum. Şu an bayağı hızlı gelişti bu videoyu paylaşmak ama ne anlatacağımı ben de bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim, Instagram'da bayağıdır içerik üretiyorum. İçeriklerim de şu şekilde: güzellik, kombin vesaire, bu şekilde içerik üretiyorum. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Neler paylaştım orada da görebilirsiniz. Şuraya bir yere adımı bırakıyorum, Instagram adımı. YouTube'da da şu şekilde içerik üretmeyi düşünüyorum. İşte vlog tarzı, daha çok kendimi anlatabileceğim, daha samimi bir ortam istiyorum YouTube'da da. Yani daha sonra işte böyle neler gelişir belli olmaz ama yaptığım makyajları vesaire anlatabileceğim YouTube videosu açtım kendime. Sizlerle daha, daha samimi olabileceğimi düşünüyorum burada. Daha YouTube'da nasıl bir video çekeceğimi ben de bilmiyorum ama yani daha doğrusu böyle Instagram'daki gibi başlamak istiyorum. Instagram'da nasıl ilerliyorsam o şekilde devam etmek istiyorum. Daha sonra ne gösterir bilmiyorum ama şu an kombin üzerine, makyaj üzerine bir video paylaşacağım. Buradan ileriki zamanlarda vlog tarzı şeyler de paylaşabilirim. Sizin paylaşmamı istediğiniz videolar vesaire varsa buradan da yazabilirsiniz yorumlardan. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu şekilde oldu bu videom. Daha sonraki videolarımda daha çok güzel şeyler yaparak birlikte eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarım, bir videom var <laughs> zaten de. Videomu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.